Evet. Boş kalınca görüldüğü gibi şöyle olan ocak başlarını şu şekilde temizliyoruz. Şimdi sıra burada.
Sana bir gün olsun gülmedi hayat. Kaderi berbat merdo merdo, burası gurbet,
Yani evde temizlik yapıyoruz yani. Evet. Şurası kaldı.
burası gurbet. Kaderi berbat merdo merdo, burası gurbet, burası gurbet. Gelme demedim mi merdo, dönme demedim mi?
Yani suya tutalım. Oo, bayağı temizlendi. Görüldüğü gibi bayağı temizledik.
Vururlar seni merdo merdo, söylemedim mi?
İnternette görmüştüm. Tuz,
Söylemedim.
karbonat, deterjan, böyle piril yani deterjan ve limon sıkıyorsunuz. Gevşetiyorsunuz. Biraz böyle bulaşık teliyle oldum falan. Sonra boyacıyız ya, aklıma zımpara geldi. Bir de dedim zımparayla deneyeyim. Zımparayla daha güzel oldu. Görüldüğü gibi tertemiz oldu yani. Evet.
Köprünün başında merdo pusu kurarlar.
Yani avrat olsa bu kadar iyi yapamazdı.
Seni ararlar merdo merdo, izin sorarlar. Seni kırarlar. Seni ararlar merdo merdo, izin sorarlar. Seni kırarlar. Gelme demedim mi merdo, dönme demedim.
Evet, şimdi sıra burada.
Vururlar seni merdo merdo, söylemedim mi?
Görüldüğü gibi bu da çıkıyor.
Söylemedim.
Gelme demedim mi Merdo, dönme demedim mi? Vururlar seni Merdo Merdo, söylemedim mi? Söylemedim mi? Mahsuni yanıyor derdo, bitti baharım.
Oo, bayağı temizlendi.
Bahar aylarım merdo merdo, soldu dağlarım, yeşil bağlarım. Bahar ayları merdo merdo, soldu dağlarım, yeşil bağlarım. Gelme demedim mi merdo, dönme demedim mi? Vururlar seni merdo merdo, söylemedim mi?
Ciddi anlamda temizledik.
Söylemedim. Gelme demedim mi Merdo, dönme demedim mi? Vururlar seni Merdo Merdo, söylemedim mi? Söylemedim mi?
Evet, görüldüğü gibi ocağın üstünde temizliyoruz.
Söylemedim.
Bu şekilde gayet güzel olacak. Ocağımızı tertemiz, pırıl pırıl yaptık. Görüldüğü gibi şahane oldu. Düğmelerimize taktık. Tezgahımızı tertemiz temizledik.
Sana bir gün olsun gülmedi hayat.
Evyemiz, mevyemiz, her şeyimiz çok şahane oldu. Bulaşıklarımızı yıkadık. Yani kim korkar avrattan ya? Avrattan korkan beri gelsin.
Kaderi berbat merdo merdo, burası gurbet,
Amanın şurada bir leke kalmış ya. Şunu alayım. Ha, tamam. Kim korkar avrattan ya?
burası gurbet.